Kaleme aldığı şu yazı ise bu videonun ana konusunu oluşturmaktadır. Gelecek nüfusu azaltmak için bir yol aramakla geçecek. Elbette toplama kampları yaparak ya da katlederek değil. Onları kendi iyilikleri için olduğuna inandırarak onlardan kurtulacağız. İnsanları hedefleyen bir salgın, yaşlıları öldüren bir virüs, illaki bir sebep ya da bir şeyler bulacağız. Çok da önemli değil. Zayıflar ve korkaklar ona boyun eğecek, aptallar buna inanacak ve tedavi edilmeleri için yalvaracaklar. Çözüm olacak tedaviyi önceden planlamış olacağız. Böylece moronların seçimi kendi kendine yapılmış olacak. Mezbahaya yalnız gidecekler. 2015 yılında da benzer bir açıklama Bill Gates tarafından yapılmıştı. Hızla ilerleyen dünya nüfusunun azaltılması için bir takım girişimlerde bulundukları açık açık.